Tiyo vermek istiyorum. Özellikle göz çevresinde şişme problemi olan. Çünkü son yıllarda çok fazla tablet kullanımı arttı, cep telefonu kullanımı arttı, bilgisayarlar kullanıyoruz ve mutlaka göz çevresinde şişme ve morluk oluşuyor. Bunun için ne yapabiliriz? Yeşil çayı demlemenizi, demledikten sonra da buz kabına almanızı ve onu buz haline getirdikten sonra kendinizi kötü hissettiğiniz sabahlarda, gözlerinizin şiş, yorgun ve mor olduğunu gördüğünüz sabahlarda bu yeşil çayı alıp, bu buz kalıplarını alıp ve bir tülbente sarıp göz çevrenizde gezdirmenizi öneriyorum. Çünkü çaydaki teofilizan maddesi özellikle hem göz çevresinde oluşan ödemin hafiflemesini sağlıyor hem de kan dolaşımımızı harekete geçiriyor. En azından morlukların daha az görünür hale gelmesini sağlamasına yardımcı oluyor. Göz çevresi ürünlerinde farklı alternatifler olabilir. Bazen daha kırışıklık çizgi, kırışıklık bakımı yapan, morluk ve torbalanma bakımı yapan, yoğun nemlendirici bir göz kremi tercih ederken bazen de yapmış olduğumuz çeşitli işlemler olabilir göz çevresinde ve çok fazla elastikiyet kaybına uğramış olabilir. Çok fazla göz çevresinde esneklik oluşabilir. O zaman da daha sıkılaştırıcı özellikte bir göz kremi kullanmanızı öneririm ve bunun da çok farklı olduğunu göreceksiniz.